Arızalı herhalde ya.
Ali Sultan merhaba. Merhaba ey Nur-i Rahman, İlahi Zülcelal. Merhaba.
الرحيم. ناديا ينادي للإيمان.
Kadir Gecesi'ni idrak ederken müminler olarak bir sevinci ve bir hüznü hep birlikte yaşar dururuz bütün Ramazan aylarında. Var. O da bizler dünyanın çeşitli yerlerinde altında ezilen kardeşlerimiz var. Bugün bu saatlerde bizler yardım edenlerden eylesin, birliğimizi, beraberliğimizi buyuruyor. Biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirildiğinden dolayı Kadir Gecesi Kadir Gecesi, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bize anlatıyor. Bu soruyu Yüce Mevlamızın veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın cevaplaması gerekir. Melekler yeryüzüne iner ve ruhu ve Cebrail Aleyhisselam olan Cebrail Aleyhisselam yeryüzünde. Bir meleğin selam vermesi, bir müminin bir melekle karşılaşması. Bunun dışında Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim kendisinde indirildiğinden dolayı oralarda zalimin zulmü altında ezilen, zulümden dahi mahrum bırakılan kardeşlerimize yardım etmek, onlara dua
أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Hakikati söylet. İlahi Ya Rabbel Alemin. Bizim halini anlayabilmeyi nasip eyle. Sarsacak, huzur ve kardeşliğimizi bozacak her türlü halas ve emin eyle Allah'ım. Halas ve emin eyle Allah'ım. Bizleri hakka, hakikate, adalete, bizleri zikrinle, şükründe, hüsnü ibadetinde.
İsmim Yusuf Solmaz. 18 yaşındayım. Ramazan ayı, Kadir Gecesi ibadetimizi ettik. Allah cümleten herkesinkini kabul etsin. İçimiz rahat. Daha geldik, ibadetlerimizi ettik, namazımızı kıldık. Allah nicelerini görmeyi nasip etsin.
Ramazan nasıl geçti bu sene?
Ramazan rahat geçti ya. Bu sene rahat geçti. Ya bu dönem zaten hep rahat geçiyor. Biraz serin ya havalar. Rahat geçiyor Ramazan.
Bir adım Kaan, soy ismim Kazır. Her günümü tuttum, namazlarımız çok güzeldi.
Ramazan.
Hocamız da çok hızlı kıldırıyordu maşallah. Çok iyi, heyecansız, her zamanki gibi.
Ramazan bayramı yaklaşıyor. Var mı heyecan?
Az biraz heyecan var, kurban keseceğiz yine her zamanki gibi.
Abi tek 6 gün tutamadım. O da hastaydım diye. Oruç çok iyi geçti. Ama bu yıl bence biraz zevksiz gibi geldi. İyiydi. Hocalarımız da maşallah çok hızlı kıldırıyor.
Bayramda neler yapmayı düşünüyorsun?
Bayramda babaannem güle falan gideceğiz, gezeceğiz. Kurbanımızı keseceğiz.